İkinci bölüm basına kapalı olarak soru ve cevap şeklinde devam edecektir.
Sonuçta fındık bir marka, Türkiye'mizin markası. O yüzden bu konuda buna zarar veren her türlü zararlıyla da mücadele etmek bizim görevimiz. Kahverengi kokarca aslında Doğu Asya kökenli bir zararlı. Avrupa'da 2004, Rusya'da 2013 ve komşumuz Gürcistan'da 2015 yıllarında tespit edilmiş. 2017'den itibaren de ülkemizde Gürcistan sınırına yakın bölgelerde ve İstanbul'da karşımıza çıkmış. Bu zararlının en büyük özelliği bir yerden bir yere hızlı hareket edebiliyor olması. O yüzden Gürcistan sınırında çıktıktan sonra ilk İstanbul'a çıkması bunu bize gösteriyor. Zararlı yayıldığı alanlarda ciddi tarım ürünlerinde verim ve kalite bozukluğuna sebebiyet veriyor. Bu şekilde de ekonomik kayba neden oluyor. Kahverengi kokarca ile mücadelede yalnızca bir bitkisel üretim meselesi değil, aynı zamanda gıda güvenliği ve sürdürülebilir tarımın sağlanabilmesi için öneme sahip. Başlangıçta ülkemizde sınırlı sayıda bölgede gözükmekteyken bugün geldiğimiz noktada 35 ile yayılmış durumda. Zararlı hızlı bir şekilde ülkede yayılıyor. O yüzden eylem planımızı harekete geçirdik ve bölgelerde de bu konuda çalışmalarımız devam ediyor. Geçen sene 207 bin samuray arısı serbest salındı, serbest bırakıldı. Bu sene amacımız 1 milyonun üzerine çıkmak. Burada da Fındık Araştırma Enstitümüzde sabah laboratuvarlarımızı gezdik. 3 tane olan laboratuvarımızın sayısını artırarak daha fazla samuray arısını salınımını yapılmasını sağlayarak biyolojik mücadelemizi artırmayı hedefliyoruz. Bu noktada TAGEM, Gıda Kontrol ve Bitkisel Üretim Genel Müdürlerimize huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Bunun dışında feromon tuzaklar mücadelemizde önemli.
Kokarca zararlısı fındık üretiminde ciddi bir tehdit ve sorundur. Fındıkta verimi ve kaliteyi düşürmekte, ekonomik kayıplara da yol açmaktadır. Dünyada bu zararlıya karşı <clears throat> biyolojik mücadele yöntemleri öne çıkmaktadır. Mesela samuray arısı kullanılarak zararlının yayılmasını kontrol altında tutmak etkili bir yöntemdir. Tarım Bakanlığımızın da bu konuya gereken önemi verdiğini ve gerekli adımlar attığını da memnuniyetle takip ediyorum.